Merhaba. Yine Ankara'dan, Çubuk'tan hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. İç Anadolu'nun en büyük canlı hayvan pazarına geldim. Çubuk gördüğünüz gibi bayağı bir sisli arkadaşlar. Özellikle aşağı taraf bayağı sisli. Bakın dağlara doğru sis azalmış durumda. Hava fena değil arkadaşlar. Yani bu Aralık ayına göre çok güzel diyebilirim. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olup beğeni yorum yaparsanız sevinirim değerli dostlar. Videomuza geçebiliriz. Bütün şöyle bakın neredeyse pazar şu pazarla odaklanmış durumda arkadaşlar. Biz devam edelim. Şöyle gidelim. Başka neler var? Sanki bugün biraz az gelmiş gibi. Şuradan bir fiyat alabilecek miyiz? Selamünaleyküm. Daha kaç lira diyoruz kalitelere?
Buna iki yüz diyoruz.
Çifti iki yüz.
Çifti iki yüz.
Ay maşallah. Kaçar kilo gelir abi bunlar?
Vallahi kilo milo tartma.
iki yüz elli şer gelir. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Değil mi? Biraz sanki az gibi arkadaşlar. Bakın padoklar bayağı boş geldi bana. Şurada da bir topluluk var. Ah, eyvah. Soğuktan herhalde. Şurada bir büyük keçimiz var. Ona bir bakayım. Ya bazılarının başında şey göremedim. Gel. Gel bakayım. Şöyle bakıyorum da. Kardeşlik selamünaleyküm. Kaç lira dedik bu kalitemize? Şuna bak, şuna şuna. Kaç lira bunlar? Gel.
Abi bunu on üç lira diyoruz.
Şu on üç lira. Hay maşallah. Şu diğerlerine ne dedik abi?
Erkek oğlaklara sekiz buçuk diyoruz abi.
sekiz buçuk lira. Hay maşallah. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı işler olsun. Çekmedi. Çek.
Kolay gelsin abi.
<laughs> Sağ olasın. Şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Sanki dediğim gibi bugün dayı keçilerimiz kaç lira bunlar? Dayım bilmiyor.
Ama uğraşan. Değil mi?
Gel. Gel bakayım. Arkadaşlar çoğunun başında göremiyorum kimseyi ama en azından şöyle hayvanları göstereyim arkadaşlar. Gelirseniz bakın şöyle tosunlar falan var. Karşı tarafta var. Şurada düve grubu var. Güneş de geliyor biraz.
Şöyle bir çekelim. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Gel bunları da çek, bunları da.
Abi başkanım kaç liraydı kalitelere?
Bunlar abi altmış beş liraya bitti.
Bitti mi?
Evet.
İyi, alana satana hayırlı olsun. Sen mi sattıydın abi?
Evet.
Çok güzel. altmış beş lira düve değil mi abi bunlar?
Evet abi, hepsi simental. A kalite ama.
Oo, kalite.
Mozik yani.
Var mı başka devamı? Devamı var mı?
Devam var abi.
Nereden getirdin abi?
Polatlı'dan.
Polatlı. E o zaman numara ver abi. Sen al, arasınlar. Bakın abimiz satmış arkadaşlar.
sıfır beş yüz yedi dört yüz yetmiş sekiz kırk bir doksan beş.
Evet. İsim neydi abi?
Kaya abi benim ismim. Bizde her türlü mal bulunur. Dana, düve.
Ertuğrul. Daha da büyük baş var değil mi genelde?
Aynen abi. Yalnızca büyükbaş var.
Abimiz satmış arkadaşlar Çubuk Hayvan Pazarı'nda. İhtiyaç olursa simentallerin devamı var.
Aynen. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Sıkıntı var, yok diyor. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Kolay gelsin. Devam edelim arkadaşlar şöyle. Süt inekleri soranlar vardı ama şu fena değil. Peki sahibi sahibini göremedim. İçerideki tosunlar da güzelmiş aslında arkadaşlar. Şu iki tane kara var ya, hay maşallah, hay maşallah. Ah. Ne haber? Ala kız. Güzel mallar var da. Yani başında insanlar yok arkadaşlar, ben onu çözemedim ya. Başkan kolay gelsin. Bunlar mı senin? İçeride süt ineklerin var. Şura. Kaç lira dedi kardeşlik?
Abi otuz beş, çifti yüz yirmi, buna da yüz lira.
Üçü yüz lira diyorsun değil mi?
Dördü yüz
Dördü yüz lira. Şunların ikisi otuz beş lira.
beş, burası yüz yirmi.
İkisi yüz yirmi. Maşallah. Hepsi dişi değil mi abi?
Erkek erkek, bu da erkek herhalde, şunlar dişi.
İnekler senin mi abi? Sadece bunlar senin. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Abimiz fiyatlarını verdi arkadaşlar. Tabii birkaç süt ineği yakalasaydım güzel olacaktı. Oo, şu güzelmiş ya. Şu güzelmiş de. Başkanım. Başkan süt ineği senin mi abi? Değil mi? Tüh. Süt ineği. Başkanım süt ineği senin mi?
Bizim abim
Abi onu soruyorlar da ee, kaç lira diyoruz abi süt ineğine?
seksen diyoruz abi. on beş kilo sütü var.
Şöyle bir çekeyim de.
Arkadaşlar süt ineği soran arkadaşlar bakın burada seksen liraya var. on beş kilo mu süt veriyor abi? Şu senin mi abi? Bir tane mi?
O da bizim abi.
Buna kaç dedik abi?
On, ona da yetmiş beş diyoruz abi. O da on beş kilo civarında sütü var.
Hay maşallah. Senin yer burada mı abi?
Kösrel kızında.
Ee, telefon verme şansın var mı?
Var.
Sana ulaşsalar.
Olur.
Bir telefon ver abi.
sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz dokuz sıfır üç kırk iki.
Evet. İsim neydi abi?
Ekrem Arı.
Ekrem abimizin, anam vay lan bize çarpacak. İki tane mi getirdin abi?
Ha bir de danamız var abi.
Danamıza kaç dedik?
yetmiş beş diyoruz abi.
yetmiş beş. Bunlar dolu mu boş mu abi şu inekler?
Boş abi.
Boş. Arkadaşlar Ekrem abimizi ararsınız. Sütüne soran abilerimiz vardı. Şöyle ben çekeyim. İnekler burada. Şurada şu danayı da bir çekeyim abi. Şunu mu dedik abi? Buna kaç kilo gelir başkanım?
Efendim?
Kaç kilo gelir yaklaşık bu? Canlı iki yüz elli gelir.
iki yüz elli gelir.
Şunlar senin değil herhalde.
Bunlar da bu arkadaşın.
Başkanım kolay gelsin ayrıca. Kaç lira dedik abi bunlara? Kaliteler. yetmişer lira.
Yok ya otuz beş
otuz beşer lira. Hay maşallah.
Bunlar evde var.
Öyle bakın arkadaşlar.
Çoktandır var o.
Çubuk hayvan pazarı. Süt ineği arayan arkadaşlar abime ulaşabilir. Abi hayırlı işler, hayırlı pazar.
Sağ olasın dayım.
Abi ne yapıyorsun? Sen getirmedin de.
Sağ ol, iyiyim ya. Yok bu araba soğudu.
Eyvah eyvah hadi. Abi hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Arkadaşlar ooo şu karşıda bir güzel inekleri gördüm. Şuralarda var arkadaşlar. Dana grubu var. Ufak da olsa. Şöyle güneş geliyor da. Başkanım kalite senin mi?
Bizim abi.
Selamünaleyküm. Kaç lira diyoruz bu kalitelere?
Aleykümselam. yüz beş lira diyordu abi.
Şu ay babaya maşallah. Kaç kilo gelir abi şu paşamız ya? Kaç kilo gelir ortalama yaklaşık?
Canlı altı yüz kilo ve beş yüz seksen.
altı yüz. Şu da mı sizin abi?
Bizim abi.
Buna ne dedik abi?
Gebe beş altı aylık gebe doksan beş diyoruz buna.
Evet. Şöyle bakın arkadaşlar. Gebe inek arayan olursa abimiz getirmiş Çubuk hayvan pazarında. Yardımcı olur. Şu diğerleri sizin mi abi? Onlara ne dedik?
Öbür arkadaşım sakallı.
Ha. Bunlar da güneş geliyor ama arkadaşlar. Başkanım kolay gelsin. Hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun abi.
Hayırlı pazarlarınız olsun.
Sağ olasın.
Arkadaşlar Çubuk hayvan pazarında fiyatlara devam ediyoruz. Şu içeride bir süt inekleri var. Kapıyı açtık ya. Başkan kolay gelsin. Süt inekleri senin mi abi?
Benim abi.
Abi bunu soruyorlar da fiyatları nedir abi?
Bu Jersey abi.
Jerseyler.
Aynen.
Oo tam süt ineği.
Beş buçuk aylık gebe. Şu an sağlıyor.
Beş.
on iki on üç kilo sütü var abi.
Evet, jerseylerden. Kaç lira dedik abi buna?
Abi buna yüz dedim ben.
yüz lira dedik.
Gebe mal.
Gebe mi?
Yandakiler yakın gebe.
iki üç haftası var.
Üçer hafta sonra doğum.
Bunlar kısır. Aynen.
Şunlara bakın arkadaşlar. Gebeymiş hani.
on beşer yirmişer kilo sütler olur doğurduktan sonra. Yani üç tanesi kısır şu anda.
Fiyatlar ne dedik bunlara abi?
Bunlar üst üste abi yüz lira dedim bunlara. Üçüne.
Hepsi üçü de yüz, yüz lira.
Aynen. Üst üste yüz lira. Diğerleri kısırlar seksen lira üst üste.
Abi
Onların da onar kilo sütleri var abi.
senin yer burada mı abi?
Burada abi Çubuk'tayım.
Telefon verme şansın var mı? Çünkü so kapat abi. Bir telefon numarası alalım.
beş yüz elli üç dokuz yüz elli dört seksen altı sıfır altı.
Evet. İsim neydi abi?
Oğuzhan Yıldırım.
Oğuzhan abimize arkadaşlar bakın J S ineği de ye, yakın gebe bu ineklerimiz de
Yakın gebe, Carsemiz. Simental boya çekili.
yardımcı olur arkadaşlar. Abi hayırlı işler. Şunlar da mı senin abi?
Eyvallah. Aynen onlar kurbanlık abi, altı tane.
Kurbanlar altı tane düvemiz var.
Düve.
Bunlara ne dedik abi?
Bunlara altmışar dedim abi üstüne.
altmışar lira. Abimiz telefon numarasını verdi arkadaşlar. Ararsanız ciddi alıcılar arasınlar.
Aynen öyle abi. Sıkıntı yok.
Abi hayırlı işler.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ olasın.
Kolay gelsin. Arkadaşlar. Abo. Güneş geliyor arkadaşlar. Bakalım şöyle uygun uygun mallar bulabilecek miyiz? Devam edelim. Şöyle. Başkanım senin kaliteler hangileri?
Şu dört tane fındıklar.
Oo, tam çerezmiş abi bunlar. Kaç lira diyoruz bu fındıklara?
İşer yiyoruz abi.
Oo. Şu dört tanesi. Şu büyükler senin değil herhalde.
Onlar benim değil.
Şurada arkadaşlar görüyorsunuz. Kaçar kilo gelir abi bunlar? Kaç aylık aşağı yukarı?
Aşağı yukarı dört beş ay.
dört beş aylık.
Belki daha düşük de olabilirler.
Anladım. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Suat Pazar'da izlersen abi. Şöyle bir devam edelim. Oo, dumanlar çıkıyor yine. Ben niye bugün şöyle bakalım arkadaşlar. Aman. Güneşe de gelmeden. İşte pazarda kalabalık gibi. Şöyle bakın arkadaşlar. Kolay gelsin abi.
Tank işte.
Hani o hakikaten süt tankı yerlere akıyor. Ama bunu sahibi nerede? Başkanım senin mi kalite? Şu ineğin sahibi nerede acaba? Başkan kaç lira bu kaliteler?
Buradacı.
Kaç lira hurdacı? <laughs>
yüz lira, yüz üçü.
Oo maşallah. Aldın mı satıyor mu abi?
yüz lira mı?
Hemen al abi.
Bunun ne eti var da yüz lira diyorsun buna?
<laughs> otuz beş lira deniyor ama abi usta ya. Eder ya. yüz, üçünü yüze almıştır yani.
Cepteller, numaratörler, telefonluklar.
Başına bak.
Arkadaşlar şöyle. Aman. Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Kalite getirmişsin abi maşallah.
Kalite kaliteli konuşuyor. Kalitenin adresi taş başlar et.
Kaç lira dedik abi? Hay maşallah. Kaç lira dedik dayım?
yüz on lira.
yüz on lira.
Evet.
Kaç kilo süt veriyor abi şöyle?
yirmi iki.
yirmi iki kilo sütü var.
Evet.
Nereye et demiştin abi? Telefon numarası versene abi sen.
Taş başlar. beş yüz otuz dokuz altı yüz on yedi doksan üç altmış beş.
Sütüne soran arkadaşlar abimize ulaşırsınız. Bakın yirmi kilo veriyormuş maşallah.
Heh, yirmi iki kilo.
yirmi iki kilo hatta, yanlış söylemeyeyim, düzeltelim.
Aynen öyle. Hakiki simentel.
Ay maşallah. İsim neydi abi senin?
yirmi kiloda iki kilo yağ var bunda.
Oo, tam arandığınız mal bu o zaman.
Tabii. Heh, aynen öyle, aynen öyle.
Aradığınız hakiki inek bu.
Hadi.
Peki daim hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ ol, sağ ol.
Abi kolay gelsin. Başka var mı abi senin? Yok.
Abi sen yanlış yapıyorsun. Değil bak. Yanlış, yanlış.
Peki kolay gelsin abi. Ay maşallah, ay maşallah. Abimiz yüzde de seksen liraya pazarlığa geldiler. Arkadaşlar süt inekleri var ama. Başkanım süt ineğine kaç lira diyoruz abi?
Vallahi ben hiç fiyatlarını bilmiyorum abi.
Ha öbür daim o zaman yüz lira dediydi. Bunlar da mı o civarda acaba?
Aynen öyle.
Oldu, hayırlı işler, kolay gelsin kardeşim.
Sattı ama bunu.
Sattı mı? Kaça sattı? Ana.
yüz otuz iki milyara sattık.
Şu ikisini. Oo. Alana satana hayırlı olsun. Dişi buzağı.
Dişi buzağı, inekte süt var yirmi iki yirmi beş kiloya yakın.
İnekte süt var.
Kaliteli inek.
O kalite maşallah.
Genç daha düve.
Şöyle bakın arkadaşlar, burada da var. Abimiz numarasını verdi. Onu arayabilirsiniz. İnekleri güzel. Bakın süt ineği var. Vallahi cayır cayır akıyor hatta. <laughs> Pazarlıkta var. Ama seksen diyorlar abi. Yüzden seksene düşmez.
doksana verdiler.
Dost verdiler mi? Ha. Ha, abi hayırlı işler.
Sağ olasın.
Hayırlı, hayırlı pazarlar olsun. Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Kalite, kaliteler gelmiş gene.
He abi.
Hangisi senin?
Ağır gebeler bizim abi.
Şu ağır gebeler kaç lira abi?
yüz ellişer, yüz elli beşer diyoruz abi.
Tanesi yüz elli beş lira.
Gebe bunlar.
Buzaları var mı? Buzağı yok herhalde değil mi yanlarında?
Yok gebe bunlar, hep ağır gebe.
Ağır gebeler. Arkadaşlar şöyle bak.
Her inekler.
Oo. Ama usta arkadan mal geliyor zannettim. Şöyle bakın arkadaşlar. Ağır gebe. Abi yüz elli lira dedi. O kardeşlerim de nereden buluyor böyle güzel güzel inekleri? Ay maşallah. Hayırlı işler, kolay gelsin arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an var ya, elim elim bildiğiniz dondu yani gerçekten kam- kameraya tutmak da zorlaşıyor. Ne kadar da olsa soğuk arkadaşlar. Bakın dağlarda halen kırağı tutmuş vaziyette. Şöyle bakın. Oo, paşa gelmiş bir tane. Başkanım kalitelere kaç lira dedin abi bunlara?
seksen diyorum ben.
Ay maşallah. Gebe değil değil mi bunlar? E, ham düve. Arkadaşlar abimiz fiyatını verdi. Abi kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı pazarlar olsun. Aman. Bu da fiyatlar. Devam ediyoruz arkadaşlar fiyat almaya. Bakalım fiyatlar ne durumda. Şurada bir buzağlı inekler var. Ay maşallah. Sahiplerini göremiyorum şu an bir. El arabası kaç liraymış abi?
Bilmiyorum ki, soracağım. Abi bu el arabası kaç lira?
bin iki yüz liraymış. El arabası.